Sen o saat ona bak da o bir emanet.
Tabii ben İsmail Güneş. kırk üç yıldır uğraşıyorum bu mesleğe. Çekirdekten yetişme derler ya, on üç yaşına başladık. Yaşımız elli altı oldu. kırk üç senede uğraşıyoruz. Abi bilmiyoruz bakın ne kadar uğraşacağız. Ya saatçilik güzel meslek ama alttan yetişmediği için güzelliği kalmıyor bu işlerin. Meslekler ölüyor. Ben bunu defalarca sizin kanalınızda söyledim. Artık bilmiyoruz bakalım bu ne olacak. Bu saatçilik bitiyor, sanayi ölmüş, elektrikçi, berber yok. Efendim sen sucular ölüyor, meslekler. Buna bir çözüm getirmesi lazım. Mesela fırıncılar, fırıncı mesleği de ölüyor. Yani alttan yetişmediği sürece ölür. Kim nasıl ekmek alacak millet, ne yiyecek, ne içecek? Ya buna bir çözüm bulması lazım ama bilmiyoruz bakalım ne olacak ya. Yani mekanik saatlerim senede bir kere temizlik ister. Pilli saatler de altı ay bir, pil, bir sene bir pile değişim ama kaliteli pil olması gerekiyor. Bizim vatandaş adi piller getir, takıyorlar. Yani antika saatler kıymeti yok da bizim millet on senelik saate de antika diyor, yüz senelik saate de antika diyor. Bilmeden bize şey yapıyor, meslek öğretiyor. Bazen geliyorlar diyor ki şu saat atıyor mesela bin lira diyorum ben. Ya bin lira bu saat ben on bin lira aldım diyor. Peki biliyorsun bana niye soruyorsun burada öyle değil mi? Benim şeyim mi, nabzım yok ne artık benim usta şeyimi öğreniyor ne yapıyorsa. Ben bilmiyorum vallahi millet bizden daha çok iyi meslek öğreniyorlar. Antika saat diyor adam, antika saatin ağasını bilmiyor adam. Eski bir tane saat getirmiş, belki on senelik saat yok. Bu saat antika, e, bu saat bin lira, iki bin lira, üç bin lira eder diyor. Yani baksam on lira etmez o saatler. Ya genellikle pilli saatler geliyor Mesut Bey. E, mekanik saatler geliyor, şu S K falan geliyor, otomat saatler falan geliyor. Otomat saat fazla kalmadı da genellikle pilli saatler geliyor. Akıllı saatler geliyor, onlar tamir yapmıyoruz. Onlar sıkıntılı. Ya kurma saatler genellikle direklerde sıkıntı oluyor, zemberekte sıkıntı oluyor onların. Vatandaş mesela kuruyor, iyice dolduruyor, ondan sonra daha zorluyor. Zorlanınca ne yapacak? Çelik, o yay atar. Ama bilmiyor vatandaş ya, dolduktan sonra daha zorlamanı anlamıyor ki burada. Uğraşıyorlar bakalım, bilmiyoruz bakalım, diyemiyorum ne kadar yapacağız bu işi. Biz sekiz on sene daha yapar mıyız bilemeyiz, Allah bilir de. Yani kol saatlerine talep çok oluyor canım. Duvar saatler bir tane adam alıyor, duvara asıyor ama kol saat üç dört tane olan da var. Belki elli tane saat olan da var, şey, kol saati olanlar var. Yani çeşit çeşit saatler var. İyi kalitede annen saati, annen vatandaşlar da var bak. Ben hepsini kastetmiyorum burada. Annemin çok, annen az. Adam geliyor bana meslek öğretiyor. Ben meslek kırk üç sene, elli sene yaklaşık neredeyse bu işin içindeyim. Bana meslek öğretiyor.
Hayır Mesut Bey, ben defalarca söylüyorum. Ben diyor mu yetişmiyor, nerede yetişecek ya? Ben bir yanımızda karı vardı, orada ileride dükkan açtı arkadaş. Yani bir onu yetiştirdik. Başka da yok. Yetişmiyor. on bir sene okul olmuş. on yedi yedi sene de okuldu ya. Şey, çocuk on sekiz yaşına gelen bir vatandaş. Gelip de bana nasıl hizmet etsin?